Allah Allah abi tararken ne çıktı ya.
Koşma lan koşma.
User left your channel.
Evet.
Biraz geç kızarım ama kızdım mı adamın tepesinden duman çıkarırım evelallah.
Şarkı tamamen bilmiyoruz ki abi, nakaratını biliyoruz sadece. Yapma. Bize de bir gün kader güler. Güler inşallah. Bize de bir gün kader güler. Güler inşallah. Alemin keyfi yerinde. Bıktım illallah. <laughs> Oradan bekliyor. Beşiktaşlı değilim oğlum, o yüzden vurdum. <laughs> Bize de bir gün kader güler. Güler inşallah. Hay hay. Bize de bir gün kader güler. Güler inşallah. Neredesin? Lan bomba B iki'ye gel.
O da iki satlık.
Bize de bir gün kader güler. Gül.
Yuvamı dağıtan o hergele senin yanında çalışıyormuş. Doğru mu?
Nuri çok kötüsün.
Burada yok, onu kovduk. Haberin olsun.
Aa çocuğu vurdum abi. Siftah yaptım. Beni tutamazsınız abi artık.
Manyağın bir abi.
Yine gözümüz yükseklerde. Hayat geçiyor perde perde.
Oha! Abi bunu alırım.
Doydum artık, bana müsaade. Bir yer bulalım dünyadan uzak. İyi değil miydi abi?
Kötüydü biraz.
Kimse görmesin ha. Bunu kimse görmedi. <laughs> Ya gel sonra iki saat tarayama gel buna quick at.
Şu an bile yanı T S yüz süpürürüm diyor ya. Allah'ım yarabbim.
Aha. Sandı sandı sandı.
Oy o neydi? O neydi gı?
Çok seviyordum demiştin bana. Her günüm ayrı dert, ayrı cefa. Bu nasıl bir elveda? Git dedim oysa kal onun adı. Dönmedi dilimden aşkın adı. Sana
E oğlum her gün yayın ve aynı şeyler. Vallahi ben de sıkıldım her gün yayın ve aynı şeyler. Siz de sıkılmış olabilirsiniz arkadaşlar.
Kolon da ya kolon.
Abi oynayacağım bir saniye, oynayacağım. Oynayacağım bir saniye. Onu yedi abi. Nerede?
Vural.
Benimle uğraştı, sonunda yandı
Öyle ya.
Nerede?
Seri bir beş, seri bir beş ile.
Bana bak ulan, yuvamı dağıtan senin yanında çalışıyorum. Doğru mu? Burada yok, onu kovduk. Eğer onu burada haberin olsun, seni, onu, sülale, dükkanını, her şeyini havaya uçururum. Tamam mı moruk? Anladın mı?
Elimize alıştığı için şu an bak böyle vuruyor seri. Yani Kürt sen de Kürtçe isim yap yani. Niye şey yapıyorsun ki? Abi bu seri beşi alırım.
Ne ya?
İki kişi atladı da tek.
A var.
Bekle. Nereye girdin?
Bizim base'ten mi geliyor? Ne yapıyor ya?
Base'e girdin mi? Lan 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 lan.
Öldü.
Ben vuruyorum onu bayağı.
<laughs>
Ya bak yemin ediyorum karşı çocuk bak tekliyor bizi, Engin abi gelince bak.
Ya bırak oğlum ya.
İstasyon bu arada da.
Öl abi, Allah rızası için öl. Yalvarıyorum.
Aşağı alt, altında kemer, kemer gibi.
Rica ediyorum. Kemer mi?
İki, kemer iki.
Bir tane daha abi.
Evet.
Ay! Lan ne vurdum? Çok iyiydi. Alırmaktan zevk almıyorum.
Arkanızda.
Bağımlı ciddi mi bağımlı ya?
Arka iki arka.
Bu yere bakıyorum.
Pompa yemedim.
Şükrü kurdum. Şükrü kurdum.
Tamam kursan.
Quick mi?
Evet.
Çok iyi.
Doydum var. Bunu alabilirim. Son kolon, son kolon.
Kursana bekliyor.
Ama pingim çıkıyor. Mid boş, mid boş, mid boş, mid boş.
Balkon var.
Ben biraz geç kızarım ama kızdım mı adamın tepesinden duman çıkarırım evelallah.
Belki de abi oyuncu.
Belki vurdum mu? Kendi base'inde ha.
Bizim basıyı açılmış mı?
Bitti. Helal.
Helal.
Eyvallah.
Yanıyorum ama beni yakanı da yakacağım. Sizi de yakacağım. Mahalleyi de yakacağım. Hepinizi yakacağım ulan inekler.
Ha, bu inek bu dumanla ancak köşeyi döner ha.